Tombaladan çıkan Başkan Cemil Tugay. Tombala. Yani Özgür Özel'e yakın ol, biat et, ondan sonra DEM Parti ile güzel ilişkiler kur. Ve sonuçta da Cemil Tugay ilk baştan hem DEM'in adayıydı hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in arkadaşı olarak aday. Karşıyaka Belediye Başkanlığı sürecinde Karşıyaka'da bir şey yapmadı Cemil Tugay. Yaptım derse kendisi de yalan söyler. Karşıyaka'da çok başarılı değildi. İzmir'de de başarıları ne olur? Hangi danışmanlarla çalışır? Çünkü ekip olayıdır bu. Yani tek başına bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İhta amiri olarak şehri emin olarak yönetmesi tabii ki esastır. Ama bilgi ve tecrübeyle, değil mi? Yerel yönetim bilgisiyle ve şehrin sorunlarını bilerek buna çözüm arayabilirsiniz. İyi bir ekibiniz varsa başarılı olabilirsiniz. Ekibiniz yoksa da yalnızsınız. Eğer Karşıyaka'da çalıştığın gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde aynı çalışmaları yapar. Kim ne derse, yani biz sana oy verdik, biz seni destekledik, bizim dediğimizi yapacaksın, bu kadroyu koyacaksın gibi baskılara maruz kalırsa Cemil Tugay yine başarısız olur. Cemil Tugay'ın hala bir özür borcu var. Yani bir özür borcuyla ilgili belki elli tane şahitimiz var. Bir televizyon programına davet edildiği programa saat on ikide programa duyurular yapılmış, her şey yapılmış, katılmadı. Aranıyor cevap yok, mesaj yazılıyor cevap yok. Özür dileyeceğim geleceğim dedi. Bostanlı İş Adamları Derneği'nde toplantıda oturuyoruz. Nasılsınız Rıdvan Bey dedi Cemil Bey. Dedim sizin özür borcunuz var. İlk önce gelin biz size kırgınız dedik. Özür borcunuz var. Önümüzdeki hafta geliyorum dedi. İkinci ay bitti. Hala Cemil Tugay yok. Yani özür borçlu bir İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Cemil Tugay. Hala bekliyoruz.